Şunlar, onlar da belediyenin meyve ağaçları. Bak, zeytin ağaçları bile var. Onlar
Ya arkadaş ben çilek yapmak istiyorum. Ha biz bu çileği nereden almışsın? Mesela meyvenin olduğu yerde arı olmak durumunda meyvenin... Tabii Cumhurbaşkanımızın da birçok dünya insanla bahsettiği gibi koronadan önce ve koronadan sonra diye bir tarih olacak diye bir konudan da bahsediliyor. Artık ürettiğiniz sürece, artık gerçekten alanda olduğunuz sürece var olacaksınız gibi bir ortam da gözüküyor. Biz bulunduğumuz bu ortamda, ilçemizde zaten sürekli üreten bir ilçeyiz. Herhalde Türkiye nezdinde incelendiğinde, bakıldığında Beypazarı tarım noktasında Türkiye'nin en çok üretim yapan ilçelerinden bir tanesidir. Biz de belediye olarak ilçemizde 4 yıl öncesi, 5 yıl öncesi başlatmış olduğumuz elhamdülillah böylesi güzel bir projeyi devam ettirmeyi, böyle zamanlara da isabet edip ülkeye çok büyük artılar sağlayacağını düşünüyoruz, inanıyoruz inşallah. Mesela Beypazarı'nda ilk defa çilek yetiştirmesinde biz önderlik yapmış olacağız. İnşallah önümüzdeki aydan itibaren Beypazarı Belediyesi olarak biz çilek üretmiş olacağız. Yani bu nedir? Bu bölgede, bu beldede yeni işte meyveyle alakalı yeni ürünlerin de olabileceği, yetişebileceği ile alakalı iddialarımızı ve bu manada insanları yönlendirmenin, insanlara faydalı olabilmenin yolunu da açmış olacağız. Yine biraz önce de anlattığım gibi üzümün en az 10 çeşidinden, bodur elmanın en az 10 çeşidinden, yarı bodur elmanın en az 10 çeşidinden, armutların, efendim kirazların, eriklerin, şeftalisinin, dutunun, böğürtleninin, kara dutunun, efendim kojiberisinin, efendim zeytininin, narının, kestanesinin birçok çeşidinin denenmesinin yapıldığı alanına kadar. Bu manada burasının Türkiye nezdinde birçok belediyeye de örnek olacağını düşünüyorum. Bütün belediyelerimize de örnek olabilir diye. Burası 600 metre rakım. Bir de 1000 metre rakımda denediğimiz meyvelerimiz var. Bölgenin tarımına hakim olabilecek, bölgenin yüksekliklerini değerlendirebilecek manada hangi ürünler daha iyi olacaksa, daha verimli olacaksa, bölgeye katkı sağlayacaksa onların hepsini de denemesini gerçekleştiriyoruz. Bir gönderme değil ama bir mesaj da vermek isterim. Birçok büyükşehir belediyesi bile gelip bizden örnek alabilir.
Biz onlara kırsal kalkınmayla alakalı öncülük yapabiliriz. Onun altyapısı bizde var. Boşa uğraşmasınlar. Yani olabileceği noktasında elimizdeki verilerimiz var. Mesela bu bölgede muz olmaz. Boş yere denemenize gerek yok. Mersin'deki muzcular muzlarını söküp çilek ekiyor. Biz burada çilekle alakalı yetiştirmeler yapıyoruz. Yani biz söylemlerle eylemlerin bir olduğu, icraatların yerini bulduğu söylemlerle birlikte çalışma yapıyoruz. Yani şovların, şovmenliğin peşinde değiliz. Hizmet için hizmet yapma adına mücadelelerimizi yerine getirmeye çalışıyoruz. Burada örnek olsun, insanlar bahçeler oluştursunlar. Biz fidanlarının temininden teknik olarak sulamasına kadar o oluşturulacak olan bodur, yarı bodurdaki yanlarındaki ekipmanlarına kadar hepsinin altyapısını oluşturduk. Benim derdim burada meyve yetiştirmek değil. Ki biz millet olarak bilmediğimiz, görmediğimizin düşmanıyız. Yani benim buradaki bir tek hedefim, demin sizin de bahsettiğiniz gibi insanlara Beypazarı'nda da meyveciliğin en iyi şekilde, en güzel şekilde olabileceğini gösterip burada örnek olup herkese bu desteği verebilmek. Biz buranın alıcısı değiliz. Mesela bir yeraltı sulama çekiyor.